Ve birlikteliğimden olan Rafet Demir adında on iki yaşında bir çocuğum var. Ben Orhan Özdemir on iki sene önce tekrar uyuşturucu içtiği için ve başka bir kadını beni aldattığı için oğlum kırk günlükten terk ettim. O günden bugüne benim hukuk mücadelem her türlü kayıtlarda mevcuttur. Ben dört çocuk annesiyim. İlk eşimden iki kızım, Orhan'dan bir oğlum var. on yıl sonra bir evlilik daha yaptım ve şu anda on bir aylık bir oğlum daha var. Ki on iki senedir benim gece gündüz süren bu aileyle bir mücadelem var. Sesimi duysunlar artık. Yani ben bu adam tarafından bıçaklandım, bu adam tarafından kurşunlandım, bu adam tarafından benim hiçbir yerde huzurum kalmadı, çevremdeki insanlara saldırdı, annem babamın evini kurşunladı ve her seferinde benim evime gelen evrak kovuşturmaya yer olmadığına. Buyursunlar şimdi, kovuşturmaya yer olmasın o zaman. Bunu da yer yapmasınlar. Benim on bir yaşındaki benim bebeğim, benim on gündür ateşle ishal kusma gidiyor bebeğimle. Ve şöyle söyleyeyim, ya kapıdan ben çıksaydım bebeğimle, ya bebeğim de beni de şey yap-, yapsaydı. Artık birileri bizim sesimizi duysun. Siparişe gelmiş, pizza siparişine gelmiş. Ben gürültüye fırladım zaten dışarıya. Ama çıktığımızda yani çocuklar bağırıyor, işte ço-, adamı bıçakladılar, yetişin diye bağırıyorlar. Ata için anlatamayacağım kadar çok üzgünüm. Ben bir anne olarak gerçekten çok üzüldüm. O ben de olabilirdim, eşim de olabilirdi veya herhangi bir insan da olabilirdi. Biz olayı duyduğumuzda ben, biz gürültüye çıktık evden, apartmandan. Çıktığımızda Ata yerdeydi, ben başına gittim, nefesini kontrol ettim. Hatta ben de şoktaydım. Yani bir anne için yapılabilecek ne diyebilirim? Özür dilemem gerekiyorsa annesinin özür dileyim ama gerçekten benim de bu ha-, şeyde hiçbir suçum günahım yok. İnsanlar yazılar yazmış, çizmiş ama gerçekten benim ve ailemin hiçbir suç günahı yok bu olayda. Ben de bir anneyim. Annesiymişim. Ben Erdoğan Özdemir'in annesi değilim. Hiçbir şekilde annelik kan bağım yoktur benim. Orhan Özdemir kendi korktuğu için, tırsak bir insan olduğu için geçen sene de oğlu benim evime saldırdı. on sekiz yaşında. Orhan onu bir yıl geç yazdırmış. Ben öyle hatırlıyorum çünkü. on yedi yaşında değil. Kemik testine de sokabilirler. Kesinlikle on yedi yaşında değil o çocuk.